Herkese merhabalar. Ben astrolog Elvan. Bayağıdır yokum, farkındayım. Sizi bayağı ihmal, ihmal ettim. Ee, ve muhtemelen bana kızıyorsunuz. Ee, ama biraz dinlenmeye ve biraz içe dönmeye ihtiyacım vardı benim de. Ve yine karşınızdayım. Ee, ara ara biraz daha böyle farklı konularda videolar çekeceğim. Aklıma geldikçe, estikçe. Ee, şimdi bakın, Ekim ayını anlattım. Ekim ayı videosunu izlediniz ve Ekim ayı videosunu artık yaşıyoruz. Neler olacağını, neler biteceğini. Kasım ayı var. Ee, başları ve ilk, ilk özellikle on on beş günü gerçekten ciddi, kritik ve krizli bir Kasım ayı var önümüzde. Ee, ama artık bunları anlatmaktan yoruldum. Çok yoruldum. iki bin yirmi bana e, astrolojiden e, nefret getirdi ya. Nefret ediyorum. Gerçekten. Yani e, artık başka şeylere dönüşmemiz gerekiyor. Şimdi Plüto Mars kareleri, Satürn Mars kareleri, Jüpiter yine aynı şekilde Mars kareleri, bir sürü sert etki yaşıyoruz. Ve bu kadar sert gezegen etkilerini çok nadir yıllarda, çok az görüyoruz. Yani o yüzden iki bin yirmi e, düzensiz dediğimiz irregular yıllara giriyordu astrolojide. Hala giriyor. <laughs> Umarım, umarım e, kaç ay kaldı bitmesine? İki buçuk ay sonra veda edeceğiz. Ee, ve o yüzden arkadaşlar, e, bütün bu süreç içerisinde, bütün bu dönüşüm ve değişim içerisinde biz neredeyiz? Asıl buna bakmak lazım artık. Çünkü sert etkiler devam ediyor ve artık bunları söylemekten ben ve benim gibi e, çoğu astrolog arkadaşım da çok yoruldu. Hepimiz, hepimiz yorulduk. Sizler de çok çok yoruldunuz. E, biraz artık buradaki enerjiyi nasıl dönüştürebiliriz? Bundan bahsedelim. Mesela şu an bir Merkür Retrosu içerisindeyiz ve Akrep'te bir Merkür Retrosu. Çok serttir Merkür'ün Akrep'teki enerjisi. Yıkımdır, intikamdır, kindir, öç almadır, aldatma, ihanet, takıntı, obsesyon. E, çünkü Akrep e, astrolojide aslında üçe ayrılır. Üç çeşit akrep vardır. Bir akrep akrep, iki kartal akrep, üç yılan akrep. Bu üç akrep arketipinin üçünü de görürüz. E, bu kartal akrep dediğimiz mesela akrebin şifacı tarafıdır. En e, enerjisi dönüştürülebilecek şifacı tarafıdır. E, çok zor kombinasyonlarda ve nadir insanlarda görülür. Yine akrep akrep yine klasik bildiğimiz akrep enerjisinin bazen kötü bazen iyi kullanılmasıdır. Bazen iyi bazen kötü ne? Akrep e, biliyorsunuz ki e, hem zehrini hem de panzehirini kendi içinde taşıyan bir enerjiye sahip. E, bazen çok şifalı, bazen çok zehirli olabiliyor. Çok zehirli olduğunda da yılan akreptir aslında. E, orada da o zehri dönüştürmeyi öğrenmemiz gerekiyor. İşte iki bin yirmide aslında bizim kendi içimizde, hayatlarımızda e, oluşan toksikleri dönüştürmemiz gerekiyor artık. Çünkü dönüştürmedikçe e, kangren olan her neresi varsa kesiliyor. Mesela E, artık şunu konuşuyor olmamız lazım. E, ben artık sürekli mesela şey çekmiyorum farkındaysanız videolar. Merkür retrosu işte burçlara etkileri yok. Merkür'ün e, işte aylık çekiyorum çünkü aylık çok istiyorsunuz ve çok keyif alıyorsunuz. Çok fazla izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum ama e, her şeyin de burçlara etkileri şunlar bunlar artık sıkıldım arkadaşlar. Yani e, çünkü birbirini tekrar ediyoruz. Peki çözüm ne? Yani bu Merkür'ün Akrep'teki retrosunu nasıl değerlendirebiliriz? Biraz buraya gitmeli ve biraz artık hayatımızda çözüm odaklı ilerlememiz lazım. Çünkü hayatta değişemediğimiz, dönüşemediğimiz her ne varsa ona dönüştüğümüz, e, tükürdüğümüz, hani ne denir ona? E, söylediğimiz tüm lafları yaladığımız, tükürdüğümüz tüm lafları yaladığımız bir dönemdeyiz. Öyle bir süreçteyiz ve bu süreç devam edecek. E, şimdi mesela karmada e, Merkür Retrosu ve Akrep Retrosu'yla gelenlerin çoğunda geçmiş yaşamda çok sert e, enerjiler vardır. Çok sert ve çok ağır. Çoğu kurban edilmiş olabilir. Çoğu mesela istismara geçmiş yaşamlarında uğramış olabilirler. Cinsel enerjilerine dair problem olabilir. Fetişler olabilir. Tuhaf cinsel yaşamları olabilir. Geçmiş karmalarında ya da e, tecavüze uğramış, istismar edilmiş olabilirler. Çok derindir arketipleri bu akrebin. E, üreme organlarından tutun cinselliğe, fetişlere, ölüme, krizlere her şey akrebin konusu. Ve Güneş de akrebe geçiyor farkındaysanız. Güneş Merkür'le kavuşacak önümüzdeki günlerde. E, hatta gününe bakayım söyleyeyim mi? Yok söylemeyeceğim, sonra bakarız. E, zaten kavuşacak ve bir şeyler yaşayacağız hepimiz o günlerde. E, orada da belki bir takım şifa çalışmalarıyla yönlendirebiliriz bunu. Ritüeller paylaşırım. Ama e, artık burada birazcık ım, bilinçlenmek ve farkındalıkla ilerlememiz gerekiyor. Çünkü şikayet ederek bu yılı geçirip atlatamayacağız. E, o sert etkiler hala devam ediyor ve Ekim bile bitmedi arkadaşlar. Zor da bitecek, ben size söyleyeyim. Şimdi bu Merkür retrolarında yapmamız gereken arkadaşlar, e, içe dönmemiz gerekiyor. Özellikle akrepte. Bakın sezgilerimiz çok kuvvetli olur. Hislerimiz çok kuvvetli olur. İç sesimiz ne diyorsa onu yapalım. İç sesimizi dinleyelim ama iç sesimiz takıntılarımız olmasın. Bizi takıntılarımız yönetmesin. Bizi intikam duygumuz, öç alma duygumuz, içimizdeki o yılan akrep yönetmesin. E, akrep akrebe dönüşmemiz gerekiyor. Kendi kendimizi şifalandırmamız, başkalarını şifalandırmamız gerekiyor. E, o yüzden enerjisel e, çalışmalar, şifa çalışmaları e, çok çok işe yarar burada. E, ama bunu yaparken de galiba bu akrep enerjisi en güzel nasıl çalışır derseniz, e, sessiz, sakin kalarak kendi kabuğumuzda ve hani yılanlar e, kışın o deliklerine çekilir ve orada e, Daha güzel günlerin gelmesini bekler ya, öyle çekilmemiz gereken bir dönem. O yüzden eğer ki bir konuda artık mücadele etmekten bıktıysanız, yorulduysanız ve kendinizi güçlü hissetmiyorsanız, ki göksel etkiler olarak güçlü hissedenler varsa onların haritaları aslında normalde zavallı haritalar şu an çalışıyor. Çünkü çok sert açılar varken doğum haritalarında sert açıları olan insanların haritaları güzel çalışır enerjileri. Çünkü onlar bu enerjilere alışkın. Onlar bundan beslenirler. Ama geneli, toplumun geneli, dünyanın geneli elini kolunu kaldıramaz. Tepesine böyle sanki üzerinden kamyon geçmiş, o kamyonun üzerine de bir tane vinç düşmüş gibi hissederler ve böyle bir dönemdeyiz arkadaşlar. O yüzden burada çözemediğimiz her ne varsa kaçmak da değil, sakince beklemek, gözlemlemek, insanların neler yaptığını gözlemlemek. Ne yapıyor? Karşımdaki mesela bir probleminiz var erkek arkadaşınızla ve bu sorun için ne yapıyor? Bunu bulmaya çalışın. Tamamen ilişkiyi de koparmayın. Ama ilişki orada bir problem varsa, bir kangren süreç varsa bunu bununla artık yüzleşip dönüşmeniz gerekiyor. Hepimizin bu Merkür'ün Akrep Retrosu'nda düşüncelerimizi dönüştürmesi gerekiyor. Takıntılarımızı, anksiyetelerimizi, anksiyeteler de tavan yapacak bakın. Endişelerimizi dönüştürmemiz gerekiyor. Böyle bir süreçteyiz, böyle bir dönemdeyiz. Ee, yazmanın çok şifalı olduğuna inanırım Merkür Retrolarında. Çok işe yarar. El becerisi gerektiren işler vardır. İşte el, elde ne bileyim bir şey örersin. Örgü bile bakın çok acayip, Merkür Retrosu'nu çalıştırırsınız. El becerisiyle yaptığınız her işte Merkür Retrosu'nu çalıştırırsınız. Buna bir yemek de dahil, bir pasta süslemek de dahil, bir ahşap oymak da dahil ya da el işi yapmak ya da bir mücevher üretmek, bir tasarım yapmak da dahil. En güzel böyle çalıştırırsınız. Çünkü Merkür zihin demek ve aynı zamanda Merkür üçüncü evi de yönettiği için el becerisi, elle yapılan işler demek. Bu işlerde, bu işlere kanalize olduğunuzda, bu retrolarda içe döndüğünüzde, zihinsel enerjiyi e, içinize aktardığınızda ve onu yaratıcılığa dönüştürdüğünüzde Merkür'den yana şifalanırsınız arkadaşlar. Çünkü mitolojide Merkür dediğimiz, e, Merkür mitolojiyle bağlantısına baktığımızda daha doğrusu Hermes'i görüyoruz. Hermes tanrıların e, habercisidir. Çok kurnazdır, çok akıllıdır, e, çok manipülatif bir tanrıdır. Ama aynı zamanda Olimpos'la yeryüzü arasında haber taşıyandır. İşte Merkür retrolarında o yüzden haberlerle ilgili, haber alıp verme, iletişimle ilgili problem yaşıyoruz. Çünkü Hermes tatile çıkıyor. Hermes burada değil. Hermes keyfinde. Tanrılarla iletişimi kurmuyor. Yeryüzü gökyüzü arasındaki iletişimi kurmuyor. Bizim kendimiz, kafa yapımız, düşüncemiz, insanlarla aramızdaki o güzel, anlaşılabilir, tatlı iletişim bağını kurmuyor. O yüzden hepimizde anksiyeteler başlıyor. Bakın anksiyeteler, psikolojik rahatsızlıklar hep Merkür retrolarında tavan yapar.
E, tavan yapıyorsa eğer artık o problemle yüzleşmeniz ve çözmeniz gerekiyordur. Derinine inmelisiniz. Ve bir şeyi derine indiğinizde kana, kanatır, kan akar. E, yara, yarayı deşmek lazım. Çünkü ışık her zaman yaradan içeri girer. Yaraları deşmekten korkmayın Merkür Akrep'te. E, kaçmak, sus, susmak ve sessiz sakin kalmak, gözlemlemek okey ama kaçmak değil. E, çünkü kaçmak bir çözüm değildir burada. Uzun vadede üç hafta sonra o tamamen bir kopma noktasına gelebilir ilişkilerinizde ve bitmesi gereken bitecek, gitmesi gereken elbette gidecektir. Her zaman sistem böyle çalışır. E, bazen hatta şey diye düşünürüm. Yani hepimiz e, çünkü E, külli irade de var, cüzi irade de var ve e, bazen bir hayat sahnesinde hepimize bir rol veriliyor ve e, o rolleri okuyup geri çıkıyoruz, sahneden iniyoruz, sahneye çıkıyoruz, sırası gelen çıkıyor, oyununu oynuyor ve gidiyor aslında. E, burada biraz akrep enerjisi tekamül etmeyi de gerektiriyor ve e, biat etmeyi, akışa inanmayı, akışta kalabilmeyi, olacak olan olacak, e, gelecek olan gelecek, her şey yaşanacak ve e, bir kriz kopacaksa, bir kıyamet kopacaksa zaten kopacak. E, akrep zaten içe döndüğünde, dürtüsel kaldığında o akrep enerjisi bunu hisseder. Olabilecek tehlikeyi görür e, ve ona göre şekil alır, ona göre adım atar ve ona göre e, mücadele edip etmeyeceğine karar verir. Aslında böyle bir süreçteyiz. yirmi sekiz Ekim'e kadar böyle. yirmi sekiz Ekim'den sonra terazi enerjisi çalışmaya başladığında doğru ve adaletli kararlar mı veriyoruz? Buna bakmamız gerekecek. Çünkü orada terazi retrosuna geçeceğiz. E, akrepten çıkacak Merkür, e, teraziye retro hareketiyle geçiş yapacak. Orada da ne kadar adaletliyiz kararlarımızda, ne kadar doğruyuz, e, ne kadar alma verme dengemizi kuruyoruz ilişkilerimizde. E, yalan mı söylüyoruz, aldatıyor muyuz, ihanet mi ediyoruz, ihanete mi uğruyoruz? Bunu, yine bunların hepsinin ortaya çıkacağı. Geçen Instagram'da e, bir arkadaşımızın yazdığı mesajları paylaşmıştım. Akrep Burcu bir e, Ömer'di değil mi? Akrep Burcu Ömer'in hikayesini anlatmıştım. E, işte o Akrep Burcu Ömer'lerin, e, burada da hatta çok ufak bir anlatayım. E, kıza diyor ki bu Ömer, e, hayatım diyor ben halı şeydeyim yani arkadaşlarla kahvedeyim. Kahve fotoğrafı atmış. Google'da ilk çıkan kıraathane fotoğrafını yollamış kıza. E, Akrep Burcu Ömer. Çünkü gözlerinden zeka fışkırıyor Ömer'in. Ondan sonra e, o bitmiş, e, o yalanı bitmiş. Yarım saat sonra kız arkadaşı soruyor neredesin diye ve diyor ki halı sahadayız. E, İstanbul'da yaşıyor Ömer ve İstanbul'daki halı sahalar belli olmasın diye Google'a Samsun halı saha yazıp ilk çıkan halı saha fotoğrafını yolluyor. Tabii artık hani yalan üstüne yalan arkadaşlar, Merkür'ün Akrep Retrosu'nda söylediğiniz tüm yalanlar açığa çıkar. Tüm yalanlar ortaya çıkar. Herkes her şeyi bilir, hisseder ve e, tep, yani başınıza iş alırsınız. O yüzden ne olur e, Şey gibi bu, kendi kendini zehirleyip sokup öldürmek gibi. Ömer öyle bir akrep çıktı. Tam da güneşin üzerinde Merkür Retrosu'nda yalanlar ortaya çıktı mesela. Orada içe dönme dediğim ya da manipülatif davranışlardan vazgeçme dediğim bu. Ama mesela bu ilişkide ne oldu? Hani bu ilişkide iki tarafında belki de özellikle e, bizim kız arkadaşımızın, kadın dayanışması yapayım biraz, e, payına düşen ne oldu derseniz tabii ki de e, ilişkiye dair uzun zamandır belki ona söylenilen yalanların hepsiyle tak diye karşılaşmış oldu. Hepsiyle çok ani, çok sert dönüştürür. Ee, yaşadığımız her hangi evimizde yaşanıyorsa bu akrep enerjisi, doğum haritanızda hangi evinizde akrep varsa orada dönüşeceksiniz. O alanlarda dönüşeceksiniz. Bunu unutmayın. Artık orası çok derin ve astroloji konusu olacak ve tek tek burç burç hiç girmek istemiyorum. Biraz işin detay ve burada bu süreci nasıl atlatırız, bu süreçte nasıl rahatlarız kısmındayım. Ne olur el becerisine dair ne biliyorsanız bu süreç içerisinde onu yapın. Çok rahatlatacak. Meditasyon gibi, terapi gibi gelecek size. Ee, yaratıcı işlerde uğraşıyorsanız zaten muhtemelen haritalarınızda Merkür'ünüz retrodur ve size bu dönem e, çok daha verimli ve iyi geliyordur. E, içinize kapanın, sezgilerinizi dinleyin, hislerinizi dinleyin, rüyalarınızı yazın. Mesela her gün Merkür retrolarında rüyalarınızı yazın. Çünkü zihin içe dönüyor. İçe döndüğünde on ikinci evdeki Merkür gibi çalışıyor ve e, orada uyurken bile tıkır tıkır bilinç altında bir şeyler çalışıyor. Çok fazla rüya görürsünüz. Ve bu rüyaların çoğu e, haberci değil de bilinçaltınızda çözmeniz gereken problemlere dairdir. Kendi içinize dönüp lütfen bunları çözün. Kendinizi gözlemleyin. E, başkalarına aşırı kindar, aşırı intikamcı, öç alır şekilde davranmayın. E, çünkü bu te- geri teper. İki hafta sonra e, gün olur devran döner derler ya, Merkür Retro'dan çıkıp da Kasım'ın on dördüne geldiğinde, ki bu videoyu herhangi bir Merkür Retrosu'nda da dinleseniz, e, ben her Merkür Retrosu'nda bu videoyu atacağım çünkü genel olarak ne yapmanız gerektiğine dair. Herhangi bir Merkür Retrosu'nda da dinleseniz şunu bilin, e, bu süreç içerisinde Merkür Retrosu'nda yaptığınız işler eğer yanlış kararlarsa e, retro bittikten sonra pişman olursunuz. İşte o yüzden ani kararlar vermeyin, fevri kararlar vermeyin. Bekleyin, akışta kalın, sabit kalın, gözlem yapın. E, detaylara, ayrıntılara çok takılırsınız. Anksiyete, panik atak gibi rahatsızlıklar çok fazla tetiklenir. Bol bol meditasyon çalışın, kök çakra çalışın. Çünkü endişeler ve korkuları kök çakra meditasyonlarıyla arındırabiliriz. E, kalp çakrası çalışın. Çünkü sevilme, sevilmeme, aldatılma, ihanet gibi derin acı ve korkuları, e, öfkeyi, hüznü kalp çakrası ile ilgili meditasyonlar şifalandırır. Bu iki çakrayı da muhakkak çalıştırmaya ve enerjilerini dengelemeye bakın. Kök çakrası için koyu kırmızı renkler, e, koyu siyah, simsiyah renkler giyebilirsiniz. E, bu tür objeler takabilirsiniz. Kalp çakrası için daha çok yeşil ve açık pembe tonlar kullanabilirsiniz. E, yine karanfil E, kök çakra için ve kalp çakrası için gül kokularını, gül notalarını, esanslarını kullanabilirsiniz. Bunlar da çok iyi gelir. Ee, başka söyleyebileceğim tabii ki de ametist. <laughs> Çünkü bu benim gerçekten. Bu, bunları da o kadar sevdim ki bunun linkini atacağım. Bu Merkür Retrosu'na özel getirdim bunu. Ee, ametist kolye. Yani bunu böyle bazen kolye gibi de takmıyorum. Çünkü bayağı da büyük, böyle nal gibi bir şey, şey yapmışız. <laughs> Getirtmişiz. Bazen ağır daha. Ee, ev, avucunuzun içerisinde günde on on beş kere tutmak, sonra bir adaçayıyla tütsülemek, her gün on on beş kere bunu yapmak, bunu bir ritüel haline getirmek çok iyi gelir. Ve Merkür mantra, onun da linkini paylaşacağım. Her gün dinleyin. Merkür Retrosu bitene kadar, hatta ondan sonra gölge etkileri çalışana kadar her gün dinleyin arkadaşlar. E, retro ile gelen retro ile gidiyor. E, at gibi gelen de it gibi gidiyor biliyorsunuz. Bu sözler artık bu atasözleri böyle muhtemelen bizden sonraki süreçte kuşaklara ah bir nine vardı astrolog Elvan diye o söylüyordu diye yayılır arkadaşlar. Evet, süreç böyle. E, yaratın, üretin. Hayal gücü, yaratıcılık, el becerisi, e, bu, bu alanlara şifalanmaya bakın. Bu alanlara kanalize olmaya bakın. Psikolojik olarak da kendi içinize dönüp şifayı arayın. E, kuşku tak- ve takıntılar çok fazla olacak ve bazen insanı, hepimizi böyle bir e, delirtecek noktada olacak. Ama bunu yaşıyorsak bir şeye dönüşmemiz gerekiyor. E, siz bir şeye dönüşmezseniz evren sizi bambaşka bir şeye dönüştürüyor. O yüzden her zaman insanın kendi içinde o değişimi başlatması gerektiğine inanırım. Hayatınızda neyden memnun değilseniz o alanla ilgili bu videoyu izledikten sonra hatta altına da yazabilirsiniz, yorumlara da bakacağım. E, lütfen o alanla ilgili harekete geçin ve o alanda memnun olmadığınız her ne var ise o enerjiyi dönüştürmeye ve değiştirmeye bakın. Kendinizi değiştirin. Ne olur kendinizi ve düşünce yapınızı değiştirdiğinizde bu retroyu sağ salim atlatacaksınız arkadaşlar. Hatta ve hatta güzel bir haberim var. Her Merkür Retrosu'nu tatlı ve sağ salim atlatacaksınız bu tüyoları yaparsanız. Sizi seviyorum. İyi kalın. E, ayakta kalın, direnin. İki buçuk ay kaldı arkadaşlar. Sonrasında iki bin yirmi biri konuşuruz. E, şu an iki bin yirmiyi bitirmeye bakıyorum. Sağ salim. Böyle. İyi bakın kendinize. Sizi seviyorum. Kanala abone olun, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Daha fazla kişiye, daha fazla insana yayılsın.